Merhaba arkadaşlar, Gönder Yönetle İhracat yüz bir'e hoş geldiniz. Ben Muzaffer Atar. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Günlerden on üç Eylül bu video yayınlandığı, daha doğrusu çekildiği gün yayınlanacak. Dün on iki Eylül Pazartesi günü oldukça önemli e-ticareti, e-ihracatı doğrudan ilgilendiren yeni bir haberle güne uyandık diyebilirim. Aslında çok güne de uyanmadık. Günün ortasında aldık bu haberi. Ne bu haber, ayrıntılarıyla değineceğim ama özetle söylemem gerekirse eğer yurt dışına numune olarak, proforma olarak çıkış yapıyorsanız, gönderi yapıyorsanız, kısaca mikro ihracat senaryosunu kullanmıyorsanız bundan sonra yurt dışı ticaretinizi geliştirmeniz, yapmanız çok mümkün olmayabilir. Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren Gümrükler Genel Müdürlüğü Türkiye'de hava limanlarından yapılacak numune çıkışlarına ciddi anlamda kısıtlamalar getirecek. Daha fazla vakit kaybetmeden buyurun videoya devam edelim. Evet, videonun başlığından da anlayabileceğiniz üzere bye bye numune. Yurt dışı gönderilerinizi artık faturalı bir şekilde, mali onaylı faturalı bir şekilde yapmanız gerekecek arkadaşlar. Gelelim konunun detaylarına. Hemen bir görsel bırakıyorum. Bu görsel ana taşıyıcılarından birinden gelen bir bilgilendirme mesajı. Bunu kısaca size anlatmam gerekirse, E, isterseniz öncelikle bugünkü durumu anlatayım. Daha sonra iki gün sonra olacak durumu anlatayım ve nelerin değişeceğini e, özetle size aktarayım dilim döndüğünce. Arkadaşlar biliyorsunuz yurt dışına gönderi yaparken birkaç farklı senaryo var. Bunlardan biri numune gönderimi, yani bedelsiz yurt dışı etmek malı. Bir diğeri ise mikro ihracat, on beş bin euroya kadar ve üç yüz kiloya kadarki gönderilerinizi mikro ihracat kapsamında da yapabiliyorsunuz. Bu ikisi arasındaki temel farklılıklar, numune gönderilerinizde Türkiye gümrüğüne herhangi bir Türkçe fatura, maliye faturası sunmanıza gerek yok. Bu mal bedelsizdir, herhangi bir ticarete konu değildir gibi bir düşünceyle bu malı veriyorsunuz. Türkiye'den bu mal çıkıyor. Bir proforma, İngilizce proforma ile çıkıyor. Varış ülke gümrüğünde bu proforma kapsamında e, ithalat işlemleri gerçekleştiriliyor ve gönderiniz alıcısına teslim ediliyor. Numune kısmında durum buydu. E T G B yani Elektronik Ticaret Gümrük Beyannamesi ya da diğer adıyla mikro ihracatta ise Türkiye'den yurt dışındaki alıcınıza fatura kesiyordunuz. Bu fatura ev arşiv fatura olabilir ya da matbu matbaa faturası olabilir idi. E, bu faturayı Türkiye'deki gümrüğe sunuyordunuz. Onlar size bir mikro ihracat beyannamesi şeklinde geri dönüş yapıyordu. Siz de bu beyannameyle kayıtlı olduğunuz vergi dairesinden ilgili ürüne ilişkin Türkiye'de ödediğiniz K D V'leri geri almak için başvuru yapabiliyordunuz. Konuya ilişkin çok ayrıntılı videolar var kanalda. Oraları da göz atabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz konuya dair.
Şimdi bugüne kadar olan neydi? E, işini düzgün yapmaya çalışanlar, K D V iadesi almaya çalışanlar e, çıkışlarını ekseriyetle mikro ihracat E T G B kapsamında yapıyordu. Maliye faturasını kesiyordu, geliri oluşuyordu, Türkiye'de onun vergisini ödüyordu ve ürününe ilişkin Türkiye'de ödediği K D V'leri maliyeden iade olarak alabiliyordu. Ama işin daha başında olan, şirketleşmemiş, fatura kesme, kesme imkanı olmayan ya da e, fatura kesme imkanı olup bunu tercih etmeyen bir takım işletmeler ise e, mallarını Türkiye'den numune olarak çıkartıyordu ve Türkiye'de bir fatura kesmiyordu. Peki bu arkadaşların işleri yürüyor muydu? Gayet yürüyordu, hiçbir sıkıntı olmuyordu. Varış ülke gümrüğüne proforması sunuluyordu ve ithalat işlemleri tamamlanıyordu. Hiçbir sıkıntı yoktu. Ta ki <laughs> geçen hafta devlet e-ihracata ilişkin hibeleri açıklayana kadar. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama size çok önemli bir ricam olacak. Kanaldaki içeriği yaratmak adına ciddi emek ve zaman harcıyoruz ve bunların tamamının geri dönüşü güzel güzel videolar ve içerikler oluyor. Eğer siz de kanala şimdi abone olup videoyu beğenirseniz bu yönde bize fazlasıyla motivasyon ve şevk vermiş olacaksınız. Umarım video iyi gidiyordur. Daha fazla bekletmeden buyurun videoya geri dönelim. Bir yandan hibe açıklandı, bir yandan vergi ziyanına sebep olabilecek bu numune fatura kesmeden gönderim işlemine bir ket vurulmak istendi bu hafta. Ne dendi? Dendi ki artık kardeşim öyle numune falan çıkış yok. Paşa paşa faturanı keseceksin. Türkiye'de gelirini beyan etmiş olacaksın ve bunun vergisini ödeyeceksin. Eğer oluyorsa K D V iadeni de alabilirsin dendi. Nedir peki konunun detayı? Şu arkadaşlar, bundan sonra numune, bedelsiz, satışa konu olmayan, ticari mahiyet arz etmeyen gönderilerde, bunlara tırnak içi diyorum çünkü birileri numune bedelsiz satışa konu değil bu deyip gönderisini numune olarak çıkartıyordu ama aslında arkada bir satış dönüyordu. Etsy'de, Amazon'da, orada, şurada, burada. Yani bir nevi yalan beyanla çıkışlar <laughs> tırnak içerisinde. Gerçekten numune olmayan, bedelsiz olmayan, satışa konu olan ama olmamış gibi beyan edilen gönderilerden bahsediyorum. Diğerleri e, yoluna devam edecek. Ona da ayrıntılı bir şekilde değineceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar bu bedelsiz numunelerde bile gümrük diyor ki kardeşim resmi faturanı keseceksin. Proforma, İngilizce proforma faturanın yanına ayrıca bir de maliyenin faturasını keseceksin. Bu faturayı bedelsiz olarak kesebilirsin. Yine sıfır nokta bir dolar ya da işte bu bedel sadece gümrük bedelidir gibi gibi bir şekilde kesebileceksin. Ama sıkıntı şurada arkadaşlar. Siz bu faturayı kestiğiniz anda artık işi daha da resmileştirmiş oluyorsunuz ve iki gün sonra maliye gelip ya kardeşim sen on bin tane fatura kesmişsin, bunların hepsi numune, gel bakalım bunu bize bir açıkla dediğinde bu iş aslında olamayacak bir işmiş gibi bir noktaya gitmiş olacak. Dolayısıyla bu numune bedelsiz ve satışa konu olmayan gönderileri bedelsiz maliye faturasıyla çıkarmadan önce on kere düşünmek lazım. Ama zaten birazdan geleceğim. Siz numune satışa konu olmayan bedelsiz gönderiler için bedelsiz Türkçe fatura kesseniz dahi Gümrükler Genel Müdürlüğü taşıyıcı firmalara diyor ki bunlara fiziki muayene yapacaksın. Açacaksın gönderinin içini bakacaksın. Yani bu ne demek? Gönderiniz Türkiye'de takılacak demek. Yani felaket bir durum. Tabii bu ne derece uygulanabilir, ne derece uygulanamaz bunu zaman gösterecek. Kısaca çember daralıyor arkadaşlar. Numune gönderenler için bu iş artık yürümeyecek bir noktaya doğru gidiyor. Tabii bu uygulamanın bir istisnası olacak mı? Tabii ki olacak. Bunu, bunun istisnası alıcısı şahıs olan hediyeler, iadeler ve analiz laboratuvar e, işlemleri için gönderilen kan, doku, organ örnekleri gibi şeyler olacak. E, e tabii o kapıdan girmek biraz zor olacak gibi görünüyor. E, aşağıda fotoğrafını bıraktım. Daha devam ediyorum. Şu an WhatsApp gruplarında fazlasıyla dolaşan bir diğer bilgilendirme görseli de şimdi koyduğum resim. Burada da biraz daha ayrıntıya girilmiş. Numune çıkışlar arkadaşlar T S P A H A R diye bir kodla yapılıyormuş Türk gümrüklerinden. Ve bu kodla yapılan gönderiler biraz önce söylediğim gibi eğer siz hala bedelsiz fatura keserek devam edeceğim, ben yine de numune göndereceğim, olur sorun değil, bedelsiz fatura da keserim, maliye fatura da keserim, ben böyle yaptım böyle devam edeceğim derseniz muayeneye girecek mallarınız. Öyle yeşil hattan devam etmeyecek, kırmızı hatta düşecek Türk gümrüğünde ve kutunuzu açıp bakacaklar. Belki birkaç gün bekleyecek orada. Kimse bilmiyor zamanın ne göstereceğini. Böyle bir durum. Gelelim bugün daha bu sabah gelen yeni bir bilgilendirmeye. Evet, burası Türkiye denilen bir bilgilendirme. Dün alınan bu karar on dokuz Eylül'e kadar, yani önümüzdeki hafta başına kadar uygulanmayacak. Numune göndermeye, numuneleri Türkçe fatura yani maliye faturası olmadan göndermeye devam edebilirsiniz diye bir e, nasıl diyeyim tampon süre koyulduğuna ilişkin bir bilgilendirme geldi. E, güzel, bakalım on dokuzundan sonra bu süre bir daha uzatılacak mı? Yoksa bütün numuneler, insanlar, gönderenler bu işe ayak uydurana kadar Türk gümrüklerini şişirecek mi? Bunu zaman gösterecek. Bakalım neler e, olacak. Ben de merak ediyorum. E, toparlayacak olursak Numune gönderiyorsanız bundan sonra proforma faturayla, yalnızca proforma faturayla çıkış yapamayacaksınız. Bunun istisnaları laboratuvar analizi, şahsa giden hediye gibi gibi şeyler sizi ilgilendirmiyor eğer satış ve ticari mahiyetle bu işler yapılıyorsa. Proforma faturanın yanında ben hala numune göndereceğim diyorsanız bedelsiz bir maliye faturası kesiyorsunuz. Bedelsiz maliye faturası ne demek? Ne olabilir? bir dolar, iki dolarlık bir fatura kesip altına işte bu fatura bedeli gümrüğe sunulmak üzere belirlenmiştir. Gerçek bir değeri yoktur gibi bir ibare koyuyorsunuz. Bunu mali müşavirinize sorabilirsiniz. Böyle yaptığınız durumda dahi gönderiniz muayene edilecek. Çünkü siz bedelsiz faturayla çıkış yapıyorsunuz. Ya da çemberin daraldığı artı kişi kurallarına uygun olarak oynamak isterseniz şayet Türkiye'den son tüketicinize, bu Amerika'daki, İngiltere'deki şirketiniz olabilir ya da Etsy'den satış yapıyorsunuz, son müşteriniz olabilir. Ona fatura keseceksiniz, E T G B beyannameniz düzenlenecek ve çıkışınız o şekilde yapacak. Şimdi ben buna ilişkin birkaç kişisel görüşümle videoyu sonlandırmak istiyorum. Ee, bilen bilir, Türkiye'den E T G B çıkış yapıyorsanız transit süreye artı bir gün koymak zorundasınız. Mal İstanbul'da ya da nereden E T G B'li çıkıyorsa orada bir gün bekler beyanname hazırlanana kadar. Şimdi bu artı bir gün e-ihracatta ölümcül derecede önemli bir süre. Neden? Siz Türkiye'den e-ihracat yaptığınızda aslında rakipleriniz sadece Türkiye'deki satıcılar değil, yurt dışında dört bir yanındaki satıcılar, Hindistan'dan Amerika'sına kadar dört bir yanında sizin rakibiniz kişiler olabilir. Bu insanlar ekspres gönderilerini yaparken belki de artı bir gün beklemiyorlar. Çok daha hızlı şekilde bu işi görüyorlar. Yani kamu otoritesi bu kararı almadan önce yani bir zahmet yani şu E T G B'lerdeki artı bir gün meselesini çözseydi keşke de e, insanlar rekabet gücünü yitirmemiş olsaydı. Ya da insanlar daha en başından zaten vergi ziyanına e, sebep olacağı belli olan bu numune pratiğine hiç başvuramasaydı, hiç böyle bir şey olmasaydı, herkes işini kitabına düzgün olarak yapsaydı da e, bir anda böyle bir sudan çıkmış balığa dönmeseydi. Ya da ne olabilir? Ee, şu anda e-ihracatı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. iki bin otuza kadar ihracattaki payı yüzde on olsun istiyoruz diyoruz. Ama bir yandan e-ihracata giriş bariyerlerini kaldırmıyoruz. Ne onlar? E şimdi maliye faturası mı kaldı? Matbaa faturası mı kaldı? Düzeltiyorum, matbaa faturası mı kaldı? E-fatura, e-arşiv fatura mükellefi olacak insanlar ki bu işi otomatize edebilsin. E şimdi bu otomasyona ilişkin belli bariyerler var. Kişi e-imza alacak, ona para verecek, buna para verecek. Yani belki on on beş bin dolar, dolar diyorum T L'lik bir giriş bariyeri var oraya.
Ee, yanılıyorsam düzeltin lütfen. Çünkü muhasebeciye para veriliyor, o oluyor, bu oluyor. E şimdi evindeki insan sıfırdan başlarken bu parayı kazanabileceğinden emin olmadığı bir yere yatırmak istemeyebilir. Dolayısıyla e-ihracatın önündeki bu bariyerler kaldırılmadan Türkiye'den çıkışın zorlaştırıldığı bir takım önlemlerin alınması bana çok da mantıklı gelmiyor. En azından Türkiye'nin e-ihracat vizyonuna çok uygun gelmiyor. Buraya ilişkin kolaylaştırılan belli başlı yöntemlerin öngörülmesi gerekirdi. Ya da en azından on iki Eylül Pazartesi günü öğleden sonra saat ikide bugünden itibaren geçerli olacak şekilde bir değişiklik yapılmasaydı. Neyse, olan oldu. Bakalım zaman ne gösterecek. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kafanıza takılan soruları yazmaktan çekinmeyin. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi atlamayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.